Siz bugün ligde kalmayı başarmadınız. Siz bugün şampiyon oldunuz. Neden diyeceksiniz? Biliyorsunuz, ligde en genç takım Batı Trakya takımı. Şimdi sezon başlarında biz şartları zorlayıp 4-5 tane daha güçlü oyuncu alsaydık bu kadar risklere düşmezdik.
Bugün iştahım. Yok ne
Ama sizler de bu kadar özgüven kazanmazdınız. Bu sizin için bu sene çok önemli bir seneydi. Hepiniz özgüveninizi kazandınız. En basit şey, al 4-5 tane çok çok büyük abilik size yapacak.
Tatillerden.
Bir yükü onlar çeker. Siz de hep beraber yükü çekmiş oldunuz. Onun için İstanbul'daki liglerde bunlara çok dikkat ediliyor. Sizler ne kadar büyük topçu olduğunuzu bütün kulüpler arasında biz göstermiş olduk. Çünkü hiçbir takım dediğim gibi bu kadar genç değil. Ve önümüzdeki sene kısmetse ligdeki diğer takımların işi daha da zor olacak sizlerden. Çünkü siz bu sene imtihanı vermiş oldunuz. Onun için sizi tebrik ediyorum. Kazasız belasız güzel bir sezon tamamladık. Cenab-ı Allah birlik beraberliğimizi bozmasın, ne bizim ne topçuların.
Valla ben götü kurtardım.
Önümüzdeki sene içinde inşallah böyle kulüp zaten dimdik ayakta her zaman.
Ben de. Ben onu bilmem.
Gıptayla takip ediliyoruz çünkü bizim takımımız ister topçulara ister hocalara karşı yönetim çok hassas.
Rıdvan abi o bölümü silmem zor olacak. O bölümü silmem zor olacak.
Hiçbir zaman topçu oynadı, nasıl gittikten sonra benim böyle
Olsun kalsın.
Kalsın.
hakkım yendi veyahut da böyle yanlış yapıldı kulüpte veya Batı Trakya'daki yöneticilerde şimdiye kadar hiç olmadı.
Ben kendi şansıma
Bundan sonra da olmaz. Batı Trakya'nın felsefesi kaliteli, ahlaklı, düzgün topçu çıkarmak.
Cevap.
Topçu Ali Veli, yok bizim camiadan, yok kimin oğlu, yok tanıdı, bizde yok.
He. Bir.
Bizde eşit şekilde sahiplenme var. Onun için siz bu sene imtihanı güzel bir şekilde verdiniz. Önümüzdeki sene için önünüz çok açık. Hem güven açısından, sizin kendi açınızdan hem de bizler de kulüp açısından önümüzdeki sezon çok çok daha rahat bir şekilde liglerde olacağız. Onun için dediğim gibi ligde kalma değil, bugün şampiyonluk kadar önemli bir sezon kapatmış olduk. Hepinizi tebrik ediyorum.
Kayıtlara geçti.
Cenab-ı Allah bütün kazalardan belalardan muhafaza etsin. Ayaklarınıza sağlık. Afiyet olsun tekrar.